Şimdi gidiyoruz sürpriz bir yere.
Gidiyoruz.
Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Birazdan dış hatlara geçeceğiz ama dış hatlara geçmeden önce burada bir mescit görüyorsunuz. Birazdan gösterebilirsem size göstereceğim. Mescidin iç kısmında kabinler var. Burada ihrama girebiliyorsunuz. Erkekler için söyleyeyim arkadaşlar. Biz de birazdan gireceğiz. Şöyle ilkumre nokta com'dan aldığımız biliyorsunuz e, ihram paketimiz var. Bunu giyeceğim ve birazdan buradayım. Olan sürede size olanlardan bahsedeyim arkadaşlar. Ne yaptık? Biz en son biliyorsunuz ihrama girdik ve kapımıza yöneldik. Çok az bir dakika kaldı. Biraz da korktuk açıkçası ve heyecanlıyız gerçekten. E, namazlarımızı kıldık. Önce e, biz akşam namazı vaktinde gelmiştik. Akşam namazını ve ardından ihram namazını kıldık. İhrama girdikten sonra nasıl kılındığını e, daha önce kitaplardan da okumuştuk. İlk e, olarak umre namazına niyet ediyorsunuz ve Fatiha'dan sonra Kafirun suresini ve diğer rekatta da Fatiha'dan sonra İhlas suresini okuyorsunuz arkadaşlar. Ve bir küçük duası var Allahu Teala'ya e, niyaz ettiğiniz. Allah'ım umremi e, kolay eyle, benden e, kabul eyle şeklinde bunu üç kere söylüyorsunuz. Telbiyenizi yapıyorsunuz. Telbiyede lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike lebbeyk diye başlayan duanın üç kere tekrarıyla gerçekleşmiş oluyor. Ve e, bu şekilde iki rekatlık namazınızı bitiriyorsunuz arkadaşlar. Ardından da e, biz biliyorsunuz e, şeyleri de teslim ettik. Burada çantalarımızı da teslim ettik. Sadece yanımıza bir kabin bagajı aldık. E, ve artık son dakikalardayız. Gerçekten çok heyecanlıyız. E, sabahleyin inşallah Cidde'de olacağız. Peki genelde insanlar Medine'de giriyor. Biz niye burada girdik? Sen söyle.
Şimdi şöyle, eğer e, İstanbul'dan Mekke'ye diye direkt gidecekseniz burası mikat noktası. O yüzden burada ihrama girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama e, Medine'ye gidecekseniz e, Medine'de de belli mescitler var. Oraya gittiğinizde o mescitlerde ihrama girip e, daha sonra Mekke'ye geçip Umre'ye niyet edebilirsiniz.
Umre'ye niyet edebiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi boru açıldı. Biz de gidiyoruz, aşağı doğru ilerliyoruz. Ee, bir on beş yirmi dakika tehir var ama yani o kadar olur normal. Elhamdülillah. Ee, inşallah kazasız belasız gideceğiz. Dua eder, dua bekleriz.
Uçağımıza bindik arkadaşlar. Koltuğumuza oturduk ve heyecanla uçağın kalkmasını bekliyoruz.
Evet, dört numaradayız. Gerçekten şeye çok yakınız kapıya. İlk defa bu kadar önde uçuyorum. Gerçekten çok mutluyum.
Evet. O kadar e, yolculuk yaptık. Hiç bu kadar önde olmamıştık gerçekten. İlk kez öndeyiz bu sefer. Ne hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım. Böyle heyecan artmaya devam ediyor. Gece artık bire doğru geliyor saat. Ee, yaklaşık üç saat sürecek değil mi uçuşumuz?
Evet. üç saat sonra inşallah Mekke'deyiz arkadaşlar.
And open your window blinds. Mobile phones and electronic devices must keep in your pocket or
Hand luggage. If we do have to evacuate.
you must leave all items behind to
üç saatlik bir uçuşun artık son dakikalarındayız arkadaşlar. Ee, Mekke'de, Cidde'de şu an sabah ezanı okundu. Ee, yerel saatte saat dördü yirmi geçiyor. Türkiye ile arasında bir saat farkı bulunmuyor. Biliyorsunuz gece bir gibi yola çıkmıştık ve şu an saat dörtte artık inmek üzereyiz. Cidde Havalimanı'nı görüyorsunuz. Şurada ışıltılı bir mekan. Sen de uyandın bu arada. <laughs> Hoş geldin aramıza. Sen iyi uyudun ya.
Yo, ben uyumadım. Gözlerim kapalıydı sadece. Asla dalamadım. Artık bakalım nasıl bitecek gün, ne yapacağız?
Heyecan var mı?
E, tabii ki de. E-vize almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Burada böyle e, kontrol noktaları var. Bunları bulduğunuzda e, işlemlerinizi dolduruyorsunuz ve bir e-vizenizi alıyorsunuz. Ben benimkini aldım mesela. Böyle tek tek sizden bazı bilgiler istiyorlar. Adres, telefon, işte ülkeniz vesaire gibi. Bakın burada böyle bilgilerinizi giriyorsunuz.
Teacher mı seçeyim, aktörü mü seçeyim?
<laughs> Bak çıktı yukarıda hemen. Sadece biraz meşakkatli bir olay.
Medeni durumunu soruyor. Bir de İngilizce ya. Şeyi öğrenmen lazım. Mesela bir ziyaret sebebi diyor. Davet dedim. Umre'yi niye seçmedin diyebilirsiniz. Çünkü belki şey yapabilirler. Ni ha, <laughs> aynen aynen ondan korktum biraz.
Farklı fiyat falan çıkartabilirler mi?
Biz de sonuçta Peygamber Efendimizin davetiyle geldik yani. Şimdi Home Residence İstanbul diyelim.
Burada
Yok, bu bizim yaşadığımız yer.
bu yaşadığınız yeri soruyor.
Türkiye'yi soruyor. Rezidans adres. Biraz Üsküdar. Yok, o birazdan gelecek ikinci sayfa.
Bir sonraki aşamada otel bilgilerinizi soracak.
Ne kadar kalacaksınız diyor.
Bir hafta olarak seçebilirsiniz arkadaşlar buradan.
Yani zaten bir yıl otomatik veriyor galiba. Juli iki bin yirmi beş. Hadi otuzunu seçeyim hadi. Ondan sonra residence name. Ha, şimdi burası otel ismimiz işte. Arkadaşlar Allah'a şükür indik. Ee, sabah namazımızı da kıldık. Ve şimdi internete bağlanıp Uber'e e, çağırmam lazım. Eğer Uber'i karşılaştıracağız. Uber pahalıysa normal yeşil taksilerle de gidebiliriz değil mi? Şurada gördüğünüz yeşil taksilerle.
Evet, e, şey diyorlar, ben okuduğuma göre altmış sar, e, sara kadar indiriyorlarmış. Yani normal fiyatı altmış sarmış aslında.
Hmm. İyi, güzel.
E, yüz yüz yirmi diyebilirler diyorlar. Ama altmışa bağlayabilirsiniz diyorlar yani.
Bağlarsınız. Ha. O zaman altmışın Arapçasını hemen araştıralım. Sittin'di galiba değil mi? Sittin diyeceğiz.
Sanırım.
Öyle geçeceğiz bir şekilde. Vize sürecini çektim mi çekemedim mi bilmiyorum. Çok zorlu bir süreçti. Aslında zorlu değil, uğraştı sadece arkadaşlar.
Uğraştı, evet. Kolay aslında, basit bir makine.
Ee, şey böyle ya, yazma etkinliği gibi aslında.
Ee, ama çok uğraştırıcı.
Mesleğin ne, işte yok şeyin ne, e, nerede doğdun, onu yaptın, bunu yaptın. Neyse elhamdülillah aldık arkadaşlar. E, çok heyecanlıyım ben gerçekten ya. Vallahi bilmiyorum, sen de daha heyecan geçmedi mi?
Ben de öyle.
Hadi bakalım. Gel. Bu seyahat gerçekten çok başka.
Bizimkiler uyurken sizinle hasbihal edelim arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Cidde'de bir havalimanı var, Mekke'de bir havalimanı yok. O yüzden biz Cidde'ye inmiştik ve Mekke için şimdi böyle bir minibüslere bindik, servis gibi. Paylaşımlı taksiler bunlar arkadaşlar, sekiz kişilik arabalar. Biz dört kişi için toplam yüz elli riyal para vereceğiz. O şekilde anlaştık. İlk indiğinizde size üç yüz diyorlar, iki yüz elli diyorlar. Kişi sayısına göre farklı şeyler söyleyebiliyorlar. Uber'le kıyas yaparsınız. Ona göre bir ortalama fiyat çıkartır arkadaşlar size. Gece gündüz geldiğinize göre tabii değişiklik gösterebilir. Ee, Cidde'den Mekke'ye toplamda yüz on kilometre bir mesafe var arkadaşlar. Yaklaşık bir saatlik bir yolculuk. Yani İstanbul, e, Kocaeli gibi düşünebilirsiniz. Bir saatlik bir yolculuk yapacağız. Ardından Allah'ın izniyle e, otelimizde olacağız. Yol boyunca e, telbiyelerinizi yapmayı unutmayın. Sizler de buraya geldiğinizde ben de e, fırsat buldukça, unutmadıkça yapıyorum. Bir taraftan zikir matiğim var. Onunla da böyle zikirlerime devam ediyorum. Şu an için çok heyecanlıyım. Gerçekten benim için de müthiş bir tecrübe olacak. Allah e, günahlarımızı affetsin. Okuduğum kitapta iki umre arasındaki günahların affedildiğine dair böyle bir hadis-i şerif var. Ayrıca e, bazı mezheplere göre de umrenin farz olduğunu, hatta işte sünnet-i müekkede olduğunu söyleyenler ya da farz olduğunu söyleyenler var. Allah e, hakkıyla yapmayı nasip etsin. Gerçekten zor bir ibadet, e, harekete dayalı bir ibadet. Genç olarak biz böyle geliyoruz. E, bazen düşünüyorum böyle yaşlıların geldiği zamanları, çevremde daha çok yaşlılar bu seyahati çıktılar. E, herhalde kendi tanıdığım en küçük yaşta çıkan olarak ben de e, Allah nasip ederse bu yolculuğu tamamlayacağım arkadaşlar. Size de böyle yer yer göstermeye çalışacağım. İnşallah size de faydalı olacak bir video olur. Yollar böyle geniş. Her tarafta çöl iklimi hakim arkadaşlar. Malumunuz. Ve e, dağlarla çevrili bir kent Mekke. Son otuz kilometre. Arkadaşlar sizle konuşurken nihayet otele girdik. Otelin ilk şeyi çok güzel gözüküyor. Bakalım. Allah hayırla oturmayı nasip etsin. Bu <laughs> bir hafta boyunca buradayız neredeyse.
Evet, şimdi şey yapacağız işte. Kaydolacağız.
Şimdi Furkan otel işlemlerini halletmeye çalışıyor. Ee, burası bayağı bir büyük bir yermiş. Ben bu kadar e, olduğunu beklemiyordum açıkçası. Acaba odalara falan nereden çıkılıyor? İşte restoranı vesaire ne tarafta bilmiyorum gerçi. Artık onu keşfedeceğiz. Biz hemen e, şey valizlerimizi bırakıp zaten Kabe'ye yöneleceğiz. E, böyle acele etmeye çalışıyoruz o yüzden.
Arkadaşlar bagajları teslim ettik biz. Ee, ancak henüz daha giriş yapamıyoruz. Çünkü biliyorsunuz öğleden sonra check-in'ler açılıyor otellerde. Biz sabah çok erken bir saatte geldik. Şimdi e, abdestimizi alacağız, e, ihtiyaçlarımızı gidereceğiz ve buradan yürüyerek inşallah Kabe-i Muazzama'ya gideceğiz ve umremiz başlamış olacak böylelikle.
Uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz biliyorsunuz en son sizi uçakta vize alırken bıraktık. Daha sonrasında tabii kısa kısa çekti Furkan. Ee, tavafımızı yaptık, umremizi gerçekleştirdik. Çok şükür ki Allah'ım inşallah kabul eder e, yaptığımız umreleri.
Amin.
Ee, ya çok güzeldi gerçekten bizim için. Biz e, bütün valizlerimizi buraya bıraktık, otelimize bıraktık. Sonra direkt çıktık zaten tavaf yapmaya, umremizi gerçekleştirmek için. Ondan sonra şu an saat böyle iki buçuk suları falan. Normalde dörtte alıyorlar e, odaları ama biz biraz ısrar ettik falan. Müsaitlikleri de varmış ve odalarımıza yerleştirdiler bizi. Annemler üçüncü katta kalıyor. Biz on dokuzuncu kata çıktık. Şöyle bir oda turu yapmak istiyorum. Bu arada otelimizi merak edenler için ismini de söyleyelim çok geciktirmeden. Ee, soranlar da olacaktır tekrardan zaten. Double Tree Hilton by Jabal Omar diye geçiyor adı. Ee, burası zaten oteller bölgesi.
Jabal Omar Mahallesi değil mi galiba burası? Çünkü bütün otellerin üstünde Jabal Omar diye bir şey görüyorum.
Ee, birkaç tane Jabal Omar otel var.
Evet.
Ama burası Hilton e, Double Tree olan e, Jabal Omar. <laughs> E, tam adını da açıklamalar kısmına yazarız zaten arkadaşlar. Odamız çok güzel bu arada. Hemen odamızı da gösterelim size. E, sizin aklınızda da bir fikir olsun. Çünkü e, ya şimdi belki niye böyle bir video çekiyor diyecekler vardır. Eleştirenler olacaktır mutlaka ama Umre e, elbette ibadet için gelinen, elbette yani o e, sadece ibadet niyetine gelinen bir yer. Ancak e, kaldığınız yer, yediğiniz yemek de bir o kadar çok önemli. Çünkü siz sağlıksız olursanız burada bu ibadeti de yapamazsınız. Ben öyle düşünüyorum en azından. O yüzden ben kaldığımız yerlere de önem vermeye çalışıyorum bu noktada. Tabii bütçeniz el verdiğince çok güzel farklı otellerde mümkün. Burada var. Çok çeşitli oteller var. Siz de bakabilirsiniz. Hemen şöyle bakalım. Burası geniş bir alan. Böyle kapıdan girdikten sonra bir oturma alanı karşılıyor bizi. Hemen e, bu tarafta, karşı tarafımızda bir e, Gardırop var. Açtığımızda aa, ütü var Furkan.
Işıkları deniyor. Aa, ütü varmış. Boşuna ütü getirdim.
Süper. Ee, ya ütümüz de çalışıyor çalışmıyor arasındaydı. Çok mutlu oldum şu an gerçekten. Ee, bu tarafa da bir bakalım. Aa, namazlığımız, kasamız, e, Kur'an-ı Kerim'imiz, her şeyimiz var.
Kasa var. Seccade var. Çok güzel.
Hatta odanın bir özelliği var. Kabe'deki ezan sesi direkt burada e, yankılanıyor.
Yankılanıyor.
Onu da gösterdiler bize. Hemen şöyle geldiğimizde büyük bir televizyon, e, burada e, alanları vesaire. Hemen burada yatağımız. E, şu tarafa bakar, bakacak olursak çok ucundan kıyısından e, Kabe'nin bahçesi gözüküyor arkadaşlar. Şu tarafa gelirsen eğer daha net göreceksindir.
Evet, şu Kabe-i Muazzama'nın avlusu.
Evet, bu avlusu tabii iç tarafta kalıyor Kabe. E, bu şekilde bir
Çok daha yakın oteller var ama burası biraz daha e, beş yüz altı yüz metre daha geride galiba.
burası e, yaklaşık e, yedi sekiz dakika sürüyor. Yürüme gidilebiliyor arkadaşlar. Bazı oteller var, e, servisli oteller ama biz e, özellikle yürüme tercih ettik. Çünkü e, gelelim, abdestimizi tazeleyelim, yorulduğumuzda gelip otelimizde dinlenebilelim, tekrar gidelim, sık gidelim istedik özellikle. O sebeple böyle bir otel tercih ettik. Daha yakın olanlar da var ama onlara yanaşamadık tabii ki. Burası bir tık daha uzağında ama yine yürüme mesafesinde, ben tavsiye ediyorum. Şu anlık gördüğüm kadarıyla çok beğendim. Sizinle görüyorum ilk kez bu arada. İlk kez videoyu sizinle açtık. Hemen şu tarafta lavabosu da var. Orayı da inceleyelim.
Orayı da göstereyim hemen hızlıca arkadaşlar.
Bence hanımlar için özellikle bu tip şeyler çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Bizim için de önemli.
Bizim için de önemli tabii ki ama biraz hanımlar daha dikkat ediyor hijyene e, vesaire.
<laughs> Yani. Evet. Şimdi şöyle bir banyosu var arkadaşlar. Banyo gayet temiz gözüküyor. Şurada bir tuvaleti var. Şöyle bir taharet musluğu var. Şurada aynasını görüyorsunuz gayet büyük şekilde. Ee, her gün bu arada şey de geliyormuş. Çay kahve de varmış. Onu da söylediler. Onu da söylemiş olalım.
Ve e, biz yürüme mesafesinde dedik otel için. Ancak aşağıda shuttle'lar var arkadaşlar. Her iki üç dakikada bir shuttle'lar Kabe'ye kadar gidiyor, sizi bırakabiliyor. Yani yedi sekiz dakika yürümenize bile gerek kalmıyor. Belki biz mesela gece e, sırf yürümek amaçlı kullanabiliriz ya da keşfetmek için kullanabiliriz. Yani daha doğrusu yürüyebiliriz. Ama çok yoruldunuz e, ya da yürümek istemediniz. Çünkü hava gerçekten çok sıcak, durulacak gibi değil. Shuttle'lara binip Kabe'nin önünde de inebilirsiniz. Tabii önünde derken kapısına kadar, avlusuna kadar bırakıyor. Sonra siz içeriye doğru yürüyorsunuz. Bu şekilde e, yani oldukça heyecanlıyız. Çünkü bizim ilk deneyimimiz arkadaşlar. Size de olabildiğince bu süreci anlatmaya, açıklamaya çalışacağız. E, buraya gelmeden önce çok fazla video izledik biz de.
Ee, birçok böyle bireysel giden e, umrecileri izledik. Onlardan fikir aldık. Ee, özellikle not aldıklarımız oldu. İşte e, bizler de bu şekilde size aktarmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Bu sadece ilk kısmıydı videomuzun. Umre nasıl yapılır? Bir sonraki videomuz Umre'nin nasıl yapıldığıyla alakalı olacak. O yüzden bizi takip etmeyi, bireysel umre kaça patladı bize, kaç para ödedik, nerelerde kaldık, nasıl kolay e, imkanlar bulduk, vizeyi nasıl aldık. Bunlar için detaylı bilgiler için videolarımızın kalan kısımlarını takip etmeyi unutmayın ve bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. İki Öğretmen Bir Kitap adıyla bizi aratabilirsiniz.
Vel mülk la şerike. Bismillahirrahmanirrahim.